Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bambaşka Biri dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Bambaşka Biri dizisinin yeni bölümünde Kenan sandığı Doğan fazla ileri gidince Leyla bir şok geçirmiştir. Kenan kendisine geldiğinde yaptıklarını öğrenip kendini affetmeye çalışır. Fakat Leyla'nın öfkesini yumuşatmak kolay olmaz. Hafıza kayıpları iyice sıkışan Kenan da akıl sağlığından şüphe etmeye başlar. Bu durumu fark eden tek kişi kendisi değildir. Son kurbanı öldürmeyi başaramayan Doğan, İrfan'ın konuşmasını engellemek için beklenmediği riskler alır. Kenan'a olan güveni gittikçe sarsılan Leyla ve komiser Refik ise katilin Kenan'la olan bağlantısını tayin etmek için tehlikeli bir oyun oynar. Bu sefer tuzağa düşme sırası Doğan'dadır. Canım arkadaşlarım, benden bugünlük bu kadar. İyi seyirler.